Bu kolide ne kadar C D varsa sabaha kadar tek tek bakılacak. Öldürülen iki kadın, Olga ve Figen veya her ikisi birden. Mutlaka bir iz olmalı.
Aylin ya şu dosyaları versene, ben görmemiştim onları.
Çok bunlar abi ya.
Buyurun başkomiserim.
Aman aman sen girme bu işe. Zaten beş çocuğum var.
Ayıp lan ayıp. Ne biçim konuşuyorsun sen benimle terbiyesiz.
Nereden çıktı bu ya şimdi?
Bana iki gönüllü lazım.
Amirim, herhalde biz hanımlar bu görevden muafız, öyle değil mi? Yani cinsel ayrımcılık gibi olmasın ama...
Anlaşıldı. Sinan ve Ali.
Heh, işte böyle.
Ne?
Sağır mısınız? Oturun kırın, bakın hepsine işte. Sabaha kadar da bir şeyler bulmaya çalışın.
Şey ama Rıza baba.
Hiç vızıldanma. Sabaha kadar bir şeyler bulmaya çalışın. Hadi bakalım. Bu kadar.
Pınar neden?
Ben Pınar'a söylerim. Hadi. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar amirim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Ali, iyi bak aslanım. Kaçırma.
Diğerleri de burada.
Abi yapılır mı bu bana ya?
Eyvallah. Konuşma lan. Sen varken ben mi bakacağım lan? Erotik Lale.
Hmm.
Hadi kolay gelsin.
Şşt, bekleyin beni ya, ben de geliyorum.
Alacağınız olsun başkomiserim. Destek beklerdik sizden. Bir ağzınızı bile açmadınız ya.
Ben şimdi bir açacağım ağzımı sana.
İnanamıyorum baba sana ya. İnanamıyorum.
Kızım ne oldu? Niye coştun yine? Neye inanamıyorsun?
Ali'ye iş verdim demiştim merkezde.
Evet verdim. Sana mı soracağım?
Annem anlattı ne iş verdiğini.
Evet be karıcığım. Pes be. Sana da hiçbir şey söylenmiyor ha.
Ne yapayım Rıza? Vallahi boşluğuma geldi. Ağzımdan kaçırdım.
Ya insan öz be öz damadına nasıl porno izlettirir ya? Sen benim kocama nasıl böyle...
Ee, yeter artık, uzatma. Kocanı porno yıldızı yapmadık herhalde, değil mi? Seyret dedik alt tarafı. Ne olmuş? Ya o dururken ben mi seyredecektim?
Yok artık. Ne münasebet canım? Allah Allah.
Of!
Hoppala. İşimiz var bunlarla ya.
Tamam tamam. Üstüne durma. Hadi kahveni iç.
Oo, amcam aşmış kendini ya.
Sapık bu herif ya.
Uf, ağır sapık hem de hocam. Şuna bak ya, şuna bak ya.
Ali.
Ulan var ya, yuh be yuh! Ulan insan insana yapar mı bunu ya? Tüh! Şerefsiz herif.
Ali.
Ulan yatacak yerin yok lan senin. Eşşoğlu eşek.
Ali telefon telefon bak telefon.
Ha? Ha. Ha Pınar, karım.
Ha ya karın.
Alo, hayatım.
Bu telefon niye bu kadar geç açılıyor Ali?
Aşkım affedersin ya, işe dalmışım.
Ben o işin, o işin ne olduğunu çok iyi biliyorum Ali. Başlatma şimdi işinden.
Pınar'cığım hayatım ne diyorsun sen ya?
Ya bu saatten sonra bir de pornocu kesildin başıma Ali. Düştün tabii ekranın içine, ağzın bir karış açık. Telefonu duyan kim değil mi?
Bana ne şarlıyorsun kızım şimdi ya? Baban sardı bu işi başıma. Git ona anlat derdini.
Anlattım merak etme. Gel buraya, sana da anlatacağım Ali. Hıh!
Alo? Kapattı ya, yüzüme kapattı ya. Ben ne yaptım ki şimdi ya?
Allah aşkına söyle abi. Gördün işte. Burada benim suçum var mı?
Çaldırır çaldırmaz açsaydın telefonu yırtmıştın.
Tamam abicim tamam. Bir Allah'ın kulu da benden yana çıksın zaten. Bir sen kalmıştın. Sen de vur.
Vallahi karını tanısam açar konuşurum. Yüklenme çocuğa derim bu kadar. Zaten namus belası yapıyor işi. Baksana küfür kıyamet.
Doğru ya. Ha bir gün tanıştırayım mı sizi? Bir yerlere çıkarız beraber. Hatta sen de şeyle gelirsin belki. Elif'le.
Olabilir tabii canım.